Boğa burcunda dolunay gerçekleşecek 27 Nisan'da.
Şimdi retrolar bitti. Evet, bugün 16 Nisan, Venüs retrosu zaten bitmişti, gölgesinden de çıkıyor. İlişkiler, değer, maddi konular konusunda harika bir zaman dilimine giriyoruz. Ve fakat ego, kibir, hayatla olan savaşımız ve mücadelemiz, o yaşam ateşini bir daha yakmak için birazcık önümüzde Nisan'ın sonuna kadar bizi sıkıntılı dönemler bekliyor diyebiliriz Emel Hanımcığım. 27 Nisan'da biz bunu üst boyutta, üst perdede görüyor olacağız. Temmuz'a kadarki bir sürecin fitili ateşlenecek. Çok hoş bir yeni aydan bahsetmiyoruz. Boğa yeni ayı. Birazcık stres, birazcık böyle toprak hareketlerini, tekrar Mars deyince işin içine ateş elementinde biraz yangınları tetikleyebilecek. 27 Nisan itibariyle retroların tamamen bittiği, gölgelerinden de çıktığımız, rahat bir nefes alacağımız ve idrakımızın yükseleceği bir dönemdeyiz.
Boğa'daki yeni ay için biraz müjdeli konuşursak kimler daha rahat nefes alacak?
Boğa burçları için çok iyi olacak, Oğlak burçları için çok iyi olacak, Başak burçları için çok iyi olacak. Mayıs ayında öncü burçların da hayatları rahatlıyor olacak.
İlişkilerinde, evlilik hayatında sorun olanlar için de olumlu etkiler geliyor mu? Muazzam bir enerji tanımını hangi tarih ile hangi tarih arasında söylüyorsun?
16-25 Nisan itibariyle hayatlarında çok güzel yaratım yapabilirler.